3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ay. Ay.
Bu tarafa sonra bu tarafa.
Lan kaçırdım lan.
Bu tarafa.
Ay.
Orada kaldı.
Yo yo.
Aynen.
Sonra birimiz kalsın orada, devam etsin diğeri ya. Hadi koreografi.
Burada. Aynen.
Sen tam tersi abi.
Tamam.
Sen benim tersime.
Oğlum bu TikTok oldu lan. Fatih bozuyorum Fatih.
Oğlum nasıl?
Bekle.
Biz Doğukan'layız.
Bir dakika. Doğukan sen ayrıl.
Hayır.
Doğukan sen bu tarafa. Heh böyle.
Aynen böyle.
Ha biz ikimiz mi?
Tamam sen de oradasın.
Tamam. Bir.
Şimdi bir.
Say. Tamam.
Evet.
Bir.
Şimdi.
Bir daha.
Hayır hayır.
Hayır.
Azıcık takılın oğlum. Azıcık takılın. Azıcık eğlenin. Hadi hadi gel.
<laughs> Yanlış yaptı ya.
Bak anladın mı muhabbeti?
Tamam.
Ben Yusuf'layım.
Bum.
Böyle işte. Tamam aynen.
İçime göre abi dört dörtlük.
Hey. Hey.